Evet, hepimizin beklediği an geldi. Sözü daha fazla uzatmıyor ve konferanslarını vermek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Saygıdeğer rektörümüz, hocalarımız buradalar. Onlara da ayrıca yürekten teşekkür ediyorum. Düşüncenin özgürce ifade edildiği bir üniversitede sizlerle buluşmak da benim için ayrı bir keyif. Bu nedenle Sayın Atalar başta olmak üzere hocalarıma, bunu düzenleyen Politik Düşünce Kulübü'nün değerli yöneticilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Konumuz aslında kolay bir konu değil. Türkiye'nin otuz otuz beş yıldır çözemediği bir sorunu tartışıyoruz aslında. Keşke bu tartışmaları sorunun doğduğu dönemde yapabilseydik. Bir araya gelip rahatlıkla konuşabilseydik. Ama bu gerçekleşmedi. Pek çok insanımız hayatını kaybetti. Ve şimdi bizler bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim düşüncemiz ne? Defalarca ifade ettik ama belki burada derli toplu sizlere anlatacağım. Sürem ne kadar diye sorduğumda on iki otuzda başlayacağız. İki miydi? İki buçukta bitecek. Arkadaşlar bu arada soru soracaklar dedi. Ben de şöyle bir kurnazlık yapmaya karar verdim. on iki otuzda başlayıp on dört otuzda konuşmamı bitireceğim ve buradan ayrılacağım. Öyle olmayacak. Mümkün olduğu kadar kısa bir konuşma ve sizlerin sorularını yanıtlamak istiyorum. Sizlerden gelecek sorulara gerçekten önem veriyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bu sorun nasıl çözülür? İlk soracağımız soru bu. Bizim görüşümüz şu. Bu sorun güvenlik yöntemleriyle çözülmez. otuz yıllık deneyim bize bunu gösterdi. İlk kez çıktık. Dedik ki bu sorun bir siyasal parti olarak bu sorunun çözümü ancak siyasi birliktelikten geçer. Toplumsal mutabakattan geçer. Gelin bu sorunun çözümü için elimizi taşın altına koyalım ve bu sorunu çözelim. Peki ikinci soru, sorun nerede çözülür? Onu da yine söyledik. Bu sorun kapalı kapılar ardında çözülmez. Bu sorunun çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani milli iradenin tecelli ettiği yerde bu sorunu oturup tartışmamız lazım. Soru üç. Peki nasıl çözeceğiz ve nasıl bir araya geleceğiz? Onun da yanıtını hazırladık. Dedik ki bu sorunu çözmek için parlamentoda bir araya geleceğiz.
Siyasi partilerden eşit ağırlıkta milletvekillerinin oluşturduğu bir uzlaşma komisyonu kuralım. Tıpkı Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda olduğu gibi. Her siyasi parti, grubu olan dört siyasi parti var. Dört siyasi partiden örneğin ikişer kişi, üçer kişi bir araya gelsinler. Eşit sayıda olsun ve bu sorunu nasıl çözeriz diye oturup tartışsınlar. Bu yeter mi? Hayır. Dedik ki aynı zamanda parlamentodaki uzlaşma komisyonuna paralel olarak bir de parlamento dışında yine eşit sayıda millet e, grupların temsil edildiği akil adamlar heyeti olsun. Bunlar eş zamanlı ve eş güdümlü çalışsınlar. Bize bazen soruyorlar, neden akil adamlara ihtiyaç duyuyorsunuz diye. Bizim görüşümüz şu. Bir sorunu meşru zeminde çözmek zorundasınız. Meşru zeminde bir sorun çözülür. Parlamentoda çözmek zorundasınız. Toplumsal mutabakatı sağlamak zorundasınız. Çünkü sorun bir partinin sorunu olmaktan çıktı. Ve daha tehlikeli olanı, bizim önerimiz kabul edilmedi ve biz o dönem dikkatini çektik. Eğer bu sorunu Türkiye kendi özgür iradesiyle çözmezse sorun uluslararası boyut alabilir ve çözümü daha zor olur. Bugün geldiğimiz nokta budur. Peki sorunu çözmek için biz ne yaptık? Yani bu söylediğim çerçeveyi hayata geçirmek için ne yaptık? Ben Sayın Başbakan'dan randevu aldım, dönemin Başbakanına, arkadaşlarımla beraber gittim. Size anlattığım önerileri yazılı metin olarak dönemin Sayın Başbakanına ilettim. Bu sorun ancak böyle çözülür. Gelin beraber oturalım, bu sorunu çözelim. Eğer bu sorun bugüne kadar çözülmemişse sorumluluğu başka bir yerde aramaya gerek yok. Sorumlusu siyasi partilerdir. Ben buna inanıyorum. Oturup sorun çözmesi gereken parlamento sorunu çözmüyor, askere havale ediyor, buyurun siz çözün diyor. E onlar da kendi yöntemleriyle bunu çözmek istiyorlar. Onların görev, görevleri ayrı. Güvenlik önlemleriyle bu sorunu çözemezsiniz. Bu yetti mi? Hayır. Biz bu yetmedi. Biz bunu teklif ettik. Kabul edilmedi bizim bu teklifimiz. Ama arkadan yine şehitler geliyordu. Biz hükümete yine bir çağrı yaptık. Dedik ki bakın bu çözüm sürecini siz böyle götürürseniz çözülmez. Sorun daha büyür. Sorunu daha büyütmek değil, sorunu küçültmek ve çözmemiz gerekir. Ve çözmek için de yine dönemin başbakanı dedi ki size ne, biz bu sorunu çözeceğiz.
Ben yine sorumlu bir genel başkan olarak parti meclisinde sorunun çözümüyle ilgili olarak dört temel noktaya vurgu yaptım ve bu dört temel noktada dönemin başbakanının dikkatini çektim. Dört temel nokta neydi arkadaşlar? Bir, sorunun çözümünde samimi ve dürüst olacaksınız. Devlet kandıran or- organ konumunda olmaz. Devlet doğruları söyler. Hükümet de do- dolayısıyla doğruları söyler. Çünkü devleti yöneten siyasi otoritedir. Yani iktidardır. Samimi ve dürüst olacaksınız. Neyi yapacağınızı ve neyi yapamayacağınızı çok net ortaya koyacaksınız. İki, gizli kişisel bir ajandanız olmayacak. Siyasi parti olarak benim gizli kişisel bir ajandam olursa bu sorunu çözemezsiniz dedik. Üç, millete izah edemeyeceğiniz angajmanlara girmeyeceksiniz dedik. Madem sorunu ben tek başıma çözerim diyorsun, millete izah edemeyeceğin angajmanlara girmeyeceksin. Çünkü o zaman hem samimi olmadığın çıkar, hem halka karşı zor durumda kalırsın. Dört, başta ana muhalefet ve muhalefet partilerine bilgi vereceksin. Bunu açtık, eğer bunları yapıyorsan sana kredi açıyoruz. Buyur, sorun çöz dedik. Yine dönemin başbakanı ertesi gün ne kredisi kardeşim, senin kredine falan ihtiyacımız yok, biz bu sorunu çözeriz dedi. E buyurun çözün dedik. Şimdi biz neyi tartışıyoruz? Bilinmeyen bir olayı tartışıyoruz. Yani bilinmeyen bir sü- süreci tartışıyoruz. Konu belli. Görüşmeler yapılıyor. Ama ne olduğunu kimse bilmiyor. Ben bilmiyorum. Açıklandı, Genelkurmay da bilmiyor. Bakanlar bilmiyor. E bunun önemli bir aktörü olması gereken H D P'den bir milletvekili dedi ki biz de bilmiyoruz. Kim biliyor? Parlamento hiçbir milletvekili bilmiyor. Parlamentonun da bilgisi yok. Bakın ben size daha konuşmamın başında bu sorunun çözümünde meşru zeminin dışına çıkmamaya özen göstermemiz gerektiğini söylemiştim. Meşru zeminin dışına çıkılmaması lazım. Devlet meşru zeminin dışına çıkarsa saygınlığını yitirir. Sadece ülkede değil, dünyada da saygınlığını yitirir. Meşru zemin nedir? Bizim gösterdiğimiz yoldur. Parlamentoda ben bu sorunu çözeceğim diyeceksiniz. Şimdi sorun Abdullah Öcalan'la Recep Tayyip dönemin bakanı, başbakanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki bir görüşmeydi.
Şimdi Davutoğlu'yla Öcalan arasında görüşmeler yapılıyor. Ne görüşüyorlar kimse bilmiyor. Ne vaatlerde bulunuyorlar kimse bilmiyor. Biz akil adamlar heyetini şunun için istemiştik. Devlet meşru olan insanlarla görüşür. Meşru insanlarla görüşür. Devlet elbette ki gizli görüşmeler yapar ama gizli görüşmeler kamuoyuna yansımaz. Yansıdığı andan itibaren devlet onu tanımaz. Hepinizin çok iyi bildiği bir dizi vardı. Görevimiz Tehlike diye. Zaman zaman filmi de olur bunun. Orada ne denir? Filmin aktörüne şu C D'yi dinleyeceksin. beş saniye içinde kendisini imha edecek. Yakalanırsa ne sen bizi tanıyorsun ne ben sizi tanıyorum. Buna göre çalışın. Devletin elbette ki gizli operasyonları olabilir. Ama bunu toplumun önünde yapamazsınız. O zaman saygınlığınızı yitirirsiniz. Eğer parlamentoda olsaydı akil adamlar gidip herkesle görüşebilirlerdi. Akil adamlar. Bizim zaten akil adam önerimiz buydu. Toplumun her kesimiyle görüşmek, çözümle ilgili gelen her türlü görüşmeyi almak, parlamentoya taşımak ve milletvekillerinin tartışmasına zemin hazırlamaktı. Bunu yapmaktı. Ama bu olmadı. Biz bunun ötesinde düşüncelerimizi ifade ettik. Yeterli mi bu düşünceler? Hayır. Biz bu sorunun çözümünün demokrasi ve özgürlükten geçtiğine inanan bir partiyiz. Demokrasi ve özgürlüğün kısıtlandığı bir yerde bu sorun çözülmez arkadaşlar. Bize dediler ki hangi demokrasi, hangi özgürlükten söz ediyorsunuz? Onlara o konularda size bilgi vereyim o konularda. Birincisi şu. Eğer siz on iki Eylül askeri darbesinin yasalarıyla bu ülkeyi yönetirseniz yönetemezsiniz. yüzde on seçim barajı. yüzde on seçim barajının kalkması lazım. Birinci önerimiz bu. Ben A partisine oy veriyorum, milletvekilini B partisi çıkarıyor. Olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle bir şey. Hangi dönemde çıktı bu? Askeri dönemde çıktı. Dünyada böyle bir uygulama var mı? Dünyada böyle bir uygulama yok. Demokrasi istiyorsanız, milletin oyunun sandığa tam yansımasını istiyorsanız yüzde on seçim barajının kalkması lazım. Makul bir düzey olabilir. Biz bunu söylediğimizde dediler ki siz samimi değilsiniz. Biz de samimi olduğumuzu kanıtlamak için götürdük kanun teklifimizi verdik. Buyurun, kim samimi kim değil. Biz yüzde on seçim barajının kalkmasını istiyoruz. Yüzde bir oy bile alan bir partinin en azından genel başkanı parlamentoya gelebilmeli. Temsil edilebilmeli.
Neden dışarıda kalsın parlamentonun dışında? Çünkü bir siyasi oluşumu halktan destek bulan veya yüzde on veya yüzde beş, yüzde iki, yüzde bir oy alan bir siyasi organizasyonu parlamentonun dışına ittiğiniz zaman e sesini nerede çıkaracak? Sokaklarda. Oysa parlamento zeminini hazırlamamız lazım. Milletvekillerini kim seçiyor değerli arkadaşlarım? Siz sanıyorsunuz ki biz sandığa gidiyoruz, milletvekili seçiyoruz. Aslında gidip bir siyasi partiye oy veriyorsunuz. Milletvekillerini seçen siyasi partilerin genel başkanları. Onlar sizin önünüze bir liste koyuyorlar. Bunlara oy verin diyorlar. Bu mu demokrasi? Neden vatandaş kendi milletvekilini doğrudan seçmiyor? Bunun yolu var. Uygulayan ülkeler de var. Ama biz bunu yapmıyoruz. Bunun da değişmesini istedik. Bunun da yasa teklifini verdik. Samimiyiz. on iki Eylül döneminde çıkan bu yasaların ortadan kalkması lazım. Türkiye'nin birinci sınıf demokrasiye ihtiyacı var. Biz üçüncü sınıf ülke değiliz. Üçüncü sınıf demokrasiye ihtiyaç duymuyoruz. Batı'nın birinci sınıf demokrasinin koşullarının aynen Türkiye'de olmasını istiyoruz. Başka? Toplantı, gösteri, yürüyüşleri. Poşu takan çocuğa on sekiz yıl hapis veriyorsunuz arkadaşlar. Bu olmaz. Yürüyüş yapan öğrencilerin üzerine veya eylem yapan öğrencilerin üzerine tomalarla, biber gazlarıyla müdahale ediyorsunuz. Onları baskı uyguluyorsunuz. Bu doğru değildir. Ama ben bunları savunurken asla şiddeti savunmuyorum. Öğrenciler veya yurttaşlar demokratik tepkilerini gösterirler, şiddet uygulanmaksızın. Buna çok dikkat edeceğiz. Şiddeti uygulayan kim? Hükümetin talimatıyla emniyet güçleri. Şiddeti uygulayanlar onlar. Bunu kabul etmeyiz. Demokrasilerde anayasada bir kural var. Bakın anayasanın ilgili maddesi der ki, silahsız ve saldırısız, önceden izin alınmaksızın herkes toplantı ve gösteri yürüyüşünde bulunabilir. Anayasanın kuralı budur. Bu kurala uyuyor muyuz? Uymuyoruz. Siyasi iktidar bu kurala uymuyor. Bu kurala uyulması lazım. Medya özgürlüğü var mı Türkiye'de? Ben merak ediyorum. Siz soru sormadan önce ben size bir soru sorayım. Türkiye'de medya özgürlüğü vardır diyen bir arkadaşım ya da kaç arkadaş elini kaldırabilir mi acaba? Görebilir miyim? Yok. Ben de biliyorum yok. Medya özgürlüğü yok. Peki medyası özgür olmayan bir toplumun kendisi özgür olabilir mi? Hayır.
Medya özgürlüğünü sağlayacaksınız. Gazeteci özgürce yazı yazabilecek. Gazetecinin işine son vermeyeceksiniz. Veya iktidarın hoşuna gitmedi diye telefon edip o gazetecinin işine son verin demeyeceksiniz. Bunları dediğiniz andan itibaren Türkiye'de terörü de demokrasiyi de yan yana getiriyorsunuz demektir. Terör demokrasiye müdahale ediyor demektir. Bunlar olmaz. Daha buna benzer gizli tanık, özel yetkili mahkemeler kaldırıldı, özel yetkili mahkemeler. Ama şimdi bunun yerine sulh ceza mahkemeleri getirildi. Özel yetkili mahkemelerden daha yetkili mahkemeler getirildi. Biliyorsunuz bir diyelim ki yolsuzluk davası var. İtiraz edeceksiniz. İktidarın belirlediği hakime gidiyor. O da dosyayı kapatıyor ve dosya bitiyor. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Adaletin olmadığı yerde zaten demokrasiden söz edemezsiniz. Adaletin olmadığı yerde hukuktan söz edemezsiniz. Bir bilgin söylüyor. Adalet kutup yıldızına benzer. Yerinde sabit durur ama bütün kainat onun etrafında döner. Adalet budur. Bütün inançların ortak temelidir adalet. Adaleti sağlamazsanız bu olmaz. Bakın ben geçen salı günü grupta bir konuşma yaptım. Diyarbakır'da linç edilen çocuğa da üzüldüğümü, Berkin Elvan'a yapılan olaya da üzüldüğümü söyledim. Onun öldürülmesine de aynı tepkiyi verdim. Dünyaları farklı bu iki insanın. Ama bir insanımız sokakta linç edilemez. Bir insanımız, çocuğumuz polisin attığı gaz fişeğiyle öldürülemez. Bunları asla kabul etmeyiz. Etmemeliyiz. Dediğim gibi bakın iki ayrı dünya, iki ayrı siyasi görüş. Ama biz bu ülkede demokrasiyi savunacaksak sizin politik düşünce kulübünde nasıl çok farklı insanlar, siyasi görüşte olanlar bir araya gelip özgürce konuşup tartışabiliyorlarsa biz bunu yapmak zorundayız. Demokrasi unutmayın. Demokrasi bir uzlaşma rejimidir arkadaşlar. Uzlaşma rejimidir. Bir araya gelme, düşünceleri ölçme, tartma, tartışma rejimidir. Demokrasinin özünde bu yatar. Dayatma rejimi değildir demokrasi. Benim dediğim mutlaka haklıdır demek değildir demokrasi. Akıl akıldan üstündür diye bizim bir atasözümüz var. Ben şunu asla iddia etmem. Benim her dediğim doğrudur. Böyle bir iddiada hiçbir zaman bulunmadım. Benim söylediklerimde eksiklik de olabilir. Bazı arkadaşlarım benim söylediklerimi beğenmeyebilirler. Bunlara bizim saygı göstermemiz lazım. Demokrasiyi böyle bir sürecin içine bizim getirmemiz ve koymamız gerekiyor. Yine söyledik.
Bu sorunu çözmek istiyorsanız Uludere'de öldürülen çocuklarımızın faillerini bulup çıkarmak zorundasınız. Onlar bizim çocuklarımız. Talimat verildi hükümet tarafından. Gidin bombalayın dedi. Bombalandı ve öldürüldü. Fail, fail yok. Kim hesabını verecek? yirmi birinci yüzyıldayız bakın. yirmi birinci yüzyıldayız. Faili yok bu işin. Kapattılar dosyayı. E ne deniyordu? Bu dosya Ankara'nın derin dehlizlerinde kaybolmayacak diyorlardı. Bırakın derin dehlizlerini, parlamentonun kendi içinde kayboldu gitti. Bu konuda en iyi çalışan, en güzel raporu hazırlayan da övünerek söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Arzu eden arkadaşlarım bizim internet sitemize girip o raporu bulabilirler ve okuyabilirler. Olayın nasıl geliştiğini bütün ayrıntılarıyla orada görebilirsiniz. Başka? Bakın bir sorunu çözmenin, bizim bu sorunu ele alırken bu sorun tek boyutlu bir sorun değil arkadaşlar. Bu sorunun ekonomik boyutu var, siyasi boyutu var, psikolojik boyutu var, bölgesel boyutu var, uluslararası boyutu var. Bütün bu boyutları beraber ele almak ve değerlendirmek zorundasınız. O nedenle biz ekonomik boyutunu da düşündük bunun. Mayınlı araziler var. Temizleyin mayınları, topraksız köylülere verin. Niye vermiyorsunuz? Verin, eksinler bitsinler. İstihdam alanı yaratmak zorundasınız. Siz bir adamı işsiz tutarsanız bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl nereye gidecek bu? Nasıl yaşayacak bu? Siyasi önlemini alacaksınız, ekonomik önlemini alacaksınız, sosyolojik önlemini alacaksınız. Bütün önlemleri bir arada düşünmek zorundasınız. Biz böyle düşündük. Başka bir şey daha önerdik biz. Diyarbakır cezaevini sizler bilmezsiniz. Bizim kuşağımız bilir. Diyarbakır cezaevinde yüzlerce kişi işkenceden geçirildi. Ve biz o cezaevinin müze olmasını istiyoruz. İnsanlık müzesi olsun. Çocuklarımıza bir daha asla işkence etmeyeceğimizi o müzeyi ziyaret edenlere öğretmek zorundayız. Çocuklarımız onu öğrenmek zorunda. Türkiye'de işkence olmamalı artık. İnsana işkence yapmak bu bir insanlık suçudur. Kendi tarihimizde yüzleşelim. E yüzleşelim. Buyurun Diyarbakır cezaevini müze yapalım. Söyledik. Ama dönemin Sayın Başbakanı Diyarbakır'a gitti. Diyarbakır'da güzel bir konuşma yaptı. Dedi ki sevgili Diyarbakırlılar, ben bu hapishaneyi yıkacağım. Söz size daha modern bir hapishane yapacağım dedi. Evet. Espri değil arkadaşlar bu. Gerçek. Ne oldu? Diyarbakırlılar da koşa koşa gidip başbakana oy verdiler. Yani biz daha modern bir hapishane istiyoruz dediler. Sorun aklın kabul edemeyeceği boyutlara kilitlenmiş durumda.
Akılla çözmemiz lazım. Bakın geçen şiddet olayları olduğunda birisi, bir yetkili bir bakan çıktı, dedi ki işte şiddeti bire beş uygularız. Birse biz de üç uygularız. Ben buna karşı şunu söyledim. Devlet şiddetle yönetilmez. Devlet baskıyla yönetilmez. Devlet akılla yönetilir. Sabırla yönetilir. Aklın egemen olduğu bir yerde devlet vardır zaten. Şiddetin olduğu yerde devlet mi olur? Adalet mi olur? Hukuk mu olur? Tahammül etmeliyiz. İnsanların tepkilerine tahammül etmeliyiz. Bunları ifade ettim. Değerli arkadaşlarım, bizim önerilerimiz daha çok on yedi madde halinde e, demokrasi ve özgürlük bildirgesi yayınladık ve bunu ifade ettik. İstanbul'da bir toplantı yaptık. Gazetelerin genel yayın yönetmenlerini davet ettik. Bu sorunun çözümüyle ilgili alınması gereken önlemler bunlardır diye tek tek kendi düşüncelerimizi aktardık. Ve bunların hayata geçmesi gerektiğini söyledik. Bize dediler ki C H P bunu söylüyor ama C H P hep söyler ama samimi değil, yeri gelince vazgeçer. Biz de samimi olduğumuzu kanıtlamak için az önce size bir kısmını saydım. on yedi on sekiz madde ile ilgili kanun tekliflerimizi parlamentoya verdik. Altında bizim Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin imzaları var. Onların hayata geçmesini bekleriz. Onların uygulanmasını isteriz. Eğer biz bunu yapabilirsek, yani siyaset kurumu sorumluluğu alıp bir toplumsal uzlaşma içinde bu sorunu çözebilirse, biz kendi bölgemizde güçlü oluruz. Siyaset normal zemininde yürümeye başlar. Şu anda siyaset normal zemininde değil arkadaşlar. Normal zeminde değil siyaset. Farklı bir kulvarda gidiyoruz. Şiddet, şiddeti doğurur. Asla bunu unutmamak gerekiyor. Bir üniversitede, özellikle Bilkent gibi saygın bir üniversitede böyle bir konuşma olanağı verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu üniversiteyi hepimiz, her aydının yakından izlediği gibi ben de izliyorum. Ben de biliyorum. Başta Sayın Rektör, öğretim kadrosu, olağanüstü. Dünyada saygınlığı olan bir özel üniversite. Ben rahmetli Doğramacı'yı da tanırdım. Maliye Bakanlığı'nda çalıştığım yıllarda Sayın Doğramacı sabahın erken saatlerde gelirdi ve Bütçe Genel Müdürlüğü'nün önünde ödenek almak için beklerdi. Israr ederdi. Hacettepe'yi Hacettepe yaptı. Sonra bütün mal varlığını buraya verdi ve Bilkent dediğimiz hepimizin gurur duyduğu bir üniversiteyi kurdu, hayata geçirdi.
Bu üniversitenin özelliği vakıf üniversitesi olması ve bu üniversitenin özelliği inovasyona ağırlık vermesi. Bu üniversitenin özelliği çok güçlü bir öğretim kadrosunun olması. O nedenle Bilkent sadece sizin Bilkentiniz değil, Bilkent hepimizin Bilkenti. Hepimiz bu üniversiteyle gerçekten de gurur duyuyoruz. Umuyorum benim için çok zor sorular hazırlamamışsınızdır. Ben izin verirseniz burada keseyim. Çünkü sizden gelecek sorunları, soruları ben önemsiyorum. Benim anlatımım çok e, belki sizi tatmin etmemiş olabilir veya boşluklar olabilir. Veya sizin e, soracağınız ek sorular olabilir, yeni sorular olabilir. Bir şeyden emin olmanızı isterim yalnız. İnandığım şeyleri söyleyen bir politikacıyım ben. Siyasete girdiğim günden itibaren şu sözü hep halka verdim. İnandığım doğruları hep söyleyeceğim. Üniversite öğrencileriyle madem ki bir aradayız ve madem ki sizlerden sorular gelecek, karşınızda en azından samimi bir politikacı olduğunuzu olduğunu e, düşünmenizi isterim. Size vereceğim yanıtların tamamı benim samimi düşüncelerim olacak. E, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.